Merhabalar, hoş geldiniz. İsmim Cihan Demir, Finartz'ın kurucusuyum. Bilgisayar mühendisiyim ben ve Finartz'ta ödeme sistemleri alanında fintech ürünleri üreten aslında bir mühendislik şirketi. Ben bugün sizlere dijital cüzdan kavramından bahsedeceğim. Aslında dijital cüzdan kavramını anlatırken de hem parakendecilerin pazar yerlerinin kullanmış olduğu kapalı devre cüzdan çözümlerini hem de bu işin mevzuatla ilişkili olan tarafını ama bir fintech şirketi olmadan nasıl bir fintech şirketiymiş gibi dijital cüzdan hizmeti verebileceğiniz süreçten bahsedeceğim. Ben sunuma öncelikle paranın serüveniyle başlamak istiyorum. Çünkü aslında gün sonunda bizim online ödemelerde ya da ödeme sistemlerinde yapmış olduğumuz temel şey takas kavramı. Aslında kartlı ödeme sistemlerinde 16 hanelik bir kart numarasını üye iş yerinde duran bir stokla değişim yapınca ödeme işlemini gerçekleştirmiş oluyoruz. Ta Lidyalılardan başlayan paranın bulunması 1871 yılında Western Union'la beraber ilk telegraf üzerinden gerçekleşen fon transferiyle beraber dijital bir paraya dönmüş oluyor ve 1871 yılından 1971 yılına kadar olan süreç içerisinde para kavramı dijital bir asete dönüyor. Bu dijital asetle beraber aslında elektronik paranın etrafındaki enstrümanlar gelişiyor. Ne bunlar? ATM'ler, point of sale'lar, kart gibi konular ve son 10 yıldır özellikle kripto paralarla beraber de hayatımızda var olan cüzdan kavramı biz bugüne kadar fintech profesyonellerinin son kullanıcının ödeme alışkanlıklarını nasıl cüzdana çeviririz diye düşünürken pandemi etkisiyle, kripto paraların kullanmasıyla beraber kullanılmış oluyor. Şimdi aslında çok temel olarak dijital cüzdan kavramı nedir? Dijital cüzdan bizlerin ödeme işlemi esnasında herhangi bir kart bilgisi ya da herhangi bir nakit kullandırması gerektirmeksizin ödeme işlemini tamamlayan aslında online bir enstrüman. Bunlar kart tabanlı olabilir. Yani fiziksel cüzdanınızda olduğu gibi fiziksel cüzdanlarınızı store eden, kart bilgisi paylaşmadan üye işleri tarafındaki ödemeyi tamamlayan bir çözüm olabilir. Veyahut nakit olduğu gibi dijital paranızı store eden ve bu dijital parayla ödeme işleminizi yapmaya aracılık eden konular olabilir ama gün sonunda tüketici gözlüğündeki beklenti aslında ödeme işlemini hızlı tamamlayabilmek için ve güvenliği sağlayabilmek için bir enstrüman araç. Şimdi dünyada dijital cüzdan kullanım örneklerinden biraz bahsediyor olacağım size. Bu araştırma raporları FIS tarafından hazırlanan pandemi dönemi baz alınarak bütün dünya ortalamasının olduğu bir konu.
Uzman olduğumuz tarafla ilgili aslında online ödemelerle ilgili istatistiki verilere bakacak olursak dünyada şu an online ödemeler tarafındaki dijital cüzdan kullanım oranları %44,5'larda. Yani bu şu anlama geliyor, online ödeme dünyasındaki en çok kullanılan enstrüman bu. Bu rakam Türkiye'yi, Avrupa'yı düşününce yüksek gelebilir ama bütün dünya ortalamasının içerisine bakılınca özellikle Asya ve Asya Pasifik ülkelerinin ortalaması bu konunun içerisinde alınınca aslında çok da yüksek olmayan bir rakammış gibi gözleniyor. Şimdi burada özellikle Avrupa ve Asya Pasifik ülkelerini kıyaslayınca tamamen bu konuyu daha iyi anlayabilmek için Avrupa'da pandemiye rağmen %26 oranlarında olan online dijital cüzdan kullanım oranları Asya Pasifik ülkelerinde %60 bandında. Güneşin doğudan doğduğunu hepimiz biliyoruz. Ben de Singapur'a en az çok kez Singapur'da bulundum. Özellikle fintech dünyası ile ilgili gerçekten güneş Asya'dan doğuyor, doğudan doğup bugüne kadar geliyor. Çünkü özellikle ödeme sistemleriyle ilgili inovasyon konusundaki entegrasyon hızları hepimizden fazla. Şimdi yine FIS'in ve Mastercard'ın case study'si ile ilgili bir rapordan bahsetmek istiyorum size. Aslında burada görmüş olduğunuz %79 ve %91 temassız ödeme oranı değil, temassız ödemelerle ilgili yapılan anketlerden sonucu ortaya çıkan tercihler. Bir diğer tarafta Avrupa'daki pandemiyle beraber dijitale olan entegrasyon %81'den 94'e gidiyor. Yani işte süpermarket kavramı bugün Türkiye'de olduğu gibi orada da dijitalleşiyor. Yemek kavramı burada olduğu gibi orada da dijitalleşiyor. Bankaların son kullanıcıya ulaşma gündemi dijital bankalarla beraber daha kolaylaşıyor gibi konular buranın içerisinde yer alabilir. Yine şu araştırma raporu bize şunu diyor ki, bu dijitale entegre olmuş kuşak yüksek ihtimalle pandemiden sonra da bu servisleri kullanmaya devam edecekler. Çünkü bunlar artık hayatının bir parçası. Buradaki bu zaten bir fintech zirvesi, herkes fintech profesyonelleri, her ülkenin de nakitsiz toplumla ilgili bir hedefi var. Aslında bu pandemi etkisiyle beraber bu nakitsiz topluma giden yol da kolaylaşıyor ve hızlanıyor. Öyle görünüyor ki Nordik ülkeleri önümüzdeki 5 yıl içerisinde bu üç ülkeden bir tanesi tamamen nakitsiz topluma dönüşüm oranını tamamlamış olacak. Zaten şu an çok yüksek kullanım oranları var nakit dışında ve bu geçişi sağlamış olacak. Peki aslında bugünkü sunumun konusu dijital cüzdan. Bizler bu alanda yazılım üreten şirketler olarak, bizler bu alanda ürün geliştiren ürün yöneticileri olarak, bizler bu alanda case yaratan iş birimleri olarak dijital cüzdanlara nasıl bakıyoruz? Aslında bizim için dijital cüzdan kavramı temel olarak iki kısımda inceleniyor. Bunlardan ilki kapalı devre cüzdan dediğimiz closed loop wallet'ın kendisi.
İkinci ise bir finansal lisansla beraber olan açık devre cüzdan dediğimiz konular. Şimdi kapalı devre cüzdan dediğimiz kavram cüzdan işletmecisi için, üye işleri için ve son kullanıcı için ne ifade ediyor? Aslında kapalı devre cüzdan özellikle perakende ya da pazar yeri gibi finansal olmayan kurumların kendi ödemelerine aracılık edebilmeleri için yaratmış oldukları bir online ödeme yöntemi. Bu kapalı devre cüzdanlarla sizler son kullanıcınıza bireysel tarafta cüzdan hesabı açabilme, buraya POS network ile para yükleyebilme, buradan withdraw yapabilme ya da kampanya gibi kurguları düzenleyebilmek için loyalty brandleri ya da loyalty puanları yaratabilme imkanı sağlıyorsunuz. Aslında niye bu konu hayatımızda var? Özellikle pandeminin etkisiyle beraber Türkiye'deki büyük pazar yerleri veya büyük parakendecilerin de bu konuya yöneldiklerini, burada ödemeye alternatif kapalı devre bir cüzdan çözümü sunduklarını görüyoruz. Aslında cüzdan işleten için konu tamamen POS provizyonlarından kurtulduğu, iadelerin bu cüzdan içerisine yapıldığı, bu iadelerle beraber yeni bir alışveriş kurgusunun tetiklendiği, Türkiye gibi ülkelerde indirim 11-11, Black Friday, Cyber Monday gibi dönemlerde kupon kampanyalarına ya da instant discount kampanyalarına alternatif olarak loyalty kampanyaları yaratmalarına imkan veren bir yapı. Pazara hızlı bir şekilde girebilmek için herhangi bir mevzuat, lisans yaptırımı gerektirmeksizin burada yer alabiliyorsunuz. Pazar yerleri için 1 Aralık'ta yeni bir mevzuat yayınlandı Merkez Bankası tarafından. Bu öyle düşünüyoruz ki üst bir limitle limitlenecek ama parakendeciler için, kendi ürünü satan parakendeciler için şu an böyle bir durum söz konusu değil. Konuya açık devre cüzdan ekseninden bakınca resim biraz daha büyüyor. Aslında bizim açık devre dediğimiz cüzdan, kapalı devre cüzdanı kapsayan bir küme içerisinde yer alıyor. Kapalı devre cüzdanın yaptıklarını yapıp bunun yanı sıra bir finansal şirketin, yani bir fintech şirketinin yapabildiklerini de yapabiliyor. Ne demek bu? Aslında bugüne kadar hayatında kapalı devre cüzdanla bireysel kullanıcıları varken tüzel kişilikleri kurumsal müşteri olarak kendi üzerine alabiliyor. Bu kurumsal müşterileri üye iş yeri gibiymiş tanımlayıp bu üye iş yeri network'ü üzerinden ödeme alabiliyor. Gün sonunda bizler için aslında cüzdan içerisindeki bir ödeme kurumsal bir bireysel bir müşteriden kurumsal bir müşteriye para transferi demek. Ki nitekim kartlı ödeme sistemlerindeki dünyada da böyle. Yine ortada arasında bir üye işleri var, ortada bir POS var. Enstrüman olarak bir kart var ve bireysel bir kullanıcı var ama onun kartındaki duran varlığı biz bir şekilde üye işlerine transfer etmiş oluyoruz. Açık devre cüzdanlarda gözlemlediğimiz konulardan bir tanesi de aslında Üye iş yerinin kendi burada duran bakiyeler üzerinden kendi kartlarını, prepaid kartlarını basabilmesi. Evet, kart yok oluyor ama şu an hali hazırda üye iş yerlerinin birçoğu ya da cüzdan işleticilerinin birçoğu cüzdanda duran bakiyeleri cüzdanın entegre olmadığı POS network'ünde harcatabilmek için de prepaid kartlarla işlem yapabiliyorlar. Şimdi birazdan açık devre cüzdan kullanabilmek için ya da işletebilmek için neye sahip olmamız gerektiğinden bahsedeceğim ama öncelikli olarak bireysel müşterinin bir açık devre cüzdandan ya da bir cüzdan kavramından beklentisi tamamen işleminin hızlı, güvenli bir şekilde tamamlanması. Bütün bu ödeme konferanslarında en çok anlatılan konu frictionless payment flow. Frictionless payment flow dediğimiz konunun buradaki karşılığı aslında konu şeye gidince, yani konu cüzdan işleten tarafa gidince ya da cüzdanın ödeme için entegre olduğu üye işyeri bacağına gelince aslında tablo biraz değişiyor. Çünkü üye işyeri ödeme işlemi yapabilmek için, üye işyeri aslında sipariş yaratabilmek için eğer web tarafında bir iş yeri ise reklam kampanyalarıyla, affiliate networklerle bir para harcıyor ve böylelikle trafik çekip son kullanıcıyı kendi sistemi üzerine çekiyor. Bir mobil uygulama ise bunu mobil dünyada yapıyor. Düzenlemiş olduğu kampanya kurgularıyla beraber kullanıcıyı satışa ikna ediyor. Satışa ikna ettikten sonraki temel beklenti checkout sayfasında geçirilen minimum süre ve bu minimum sürenin akabininde ödemenin başarılı bir şekilde tamamlanması. Genelde third party ödeme sistemleri, yani cüzdanların tamamı aslında satışa dönüşüm oranını arttırıyormuş gibi görünen ama gün sonunda istatistiki olarak bu rakamları düşüren, conversion rate'i düşüren kavramlar. Bizler cüzdan kavramına bu gözle bakınca aslında ödeme üye işyeri tarafındaki ödeme deneyiminin de üye işyerinin ödeme yöntemi gibi native bir ödeme yöntemi olması gerektiğini savunuyoruz. İşte o yüzden API'ler var hayatımızda. O yüzden Wallet as a Service kavramı var hayatımızda. Kurumsal müşteri dediğimiz, yani satıcı ya da üye işyeri kavramı cüzdan içerisinde daha başka yetkinliklere sahip. Çünkü bu artık burası içerisindeki duran varlıklar üzerinden bireysel müşteriler yaratabiliyor, bunlara kart basabiliyor, ödeme toplayabiliyor, kendi loyalty kampanyalarını düzenleyebiliyor. Düzenlediği bu loyalty kampanyalarıyla beraber hayatına devam edebiliyor. Aslında onun derdi daha temel ve daha basit. O çok hızlı bir şekilde ödeme almak istiyor. Bugün kurumsal müşteri olması gerekiyorsa kurumsal müşteri olarak hayatına devam ediyor. Şimdi bazı istatistik var, veriler var yine elimizde FIS'in ve Visa'nın case study'leriyle ilgili. Pandemi döneminde Çin'deki e-ticaret işlemleri içerisindeki cüzdan kullanım oranları ortalama %72'de. İşletmelerin yani merchantların yani üye işyerlerinin birçoğunun faaliyetlerine devam edebilmesi için bu yenilikçi ödeme sistemlerine entegre olduklarını ya da bir şekilde bu inovasyonu yakalamak için burada yer aldıklarını görüyoruz.
Tüketici nezdinde sadakat programları öne çıkıyor, loyalty kavramları. Biz zaten aslında ülke olarak da, bankacılık sistemi olarak da loyalty kartların, loyalty markalarının yoğun olduğu bir ülkedeyiz. Hatta bunların ihracatı bile yapılıyor. Türkiye'nin çok büyük Bonus gibi, World gibi, Max Puan gibi, Access gibi loyalty kavramları var. Ve bu kavramlar son tüketicinin nezdinde de kabul görmüş kavramlar. Aslında bu dijital cüzdanla birleşince kart network'ü üzerinden harcamak yerine daha kolay bir şekilde harcayabiliyor. Peki ben bir cüzdan işletici olarak açık devre, open loop bir cüzdan sahibi olmak istiyorum. Ne yapabilirim? İki tane opsiyonum var. Eğer Türkiye'deysem elektronik para kuruluşu olmam gerekiyor. Veyahut elektronik para kuruluşu olan bir kurumun API'lerini lisansıyla beraber as a service kullanmam gerekiyor. Yani fintech as a service dediğimiz kavramın aslında cüzdan içerisindeki hali wallet as a service. Elektronik para kuruluşu olmak olmamak bu bir karar. Buna bir şey diyemiyoruz ama eğer hali hazırda bir fintech değilseniz ve açık devre bir cüzdan işletmek istiyorsanız bunun yöntemi var. Aslında Merkez Bankası 6493 nolu mevzuat içerisinde bu konuya temsilcilik diyor. Şimdi BDDK'nın yayınlamış olduğu dijital bankacılık taslak tebliğinin içerisinde de 15. maddede servis bankacılığı konusu ve arayüz geliştirici kavramı var. İster buna temsilci diyelim, ister arayüz geliştirici diyelim ama gün sonunda buradaki konu bir fintech olmayarak, lisanslı bir kurum olmayarak lisanslı bir şirketin API'lerini ve lisansını as a service kullanıp aslında bir fintech hizmeti veriyorsunuz. Siz gün sonunda bu kurum olarak bir cüzdan sahibi oluyorsunuz. Bu cüzdan içerisine gelen her kullanıcının KYC'leri elektronik para kuruluşu tarafından yapılıyor. İşte mevzuat neye uygunsa bu şekilde tamamlanıyor. Burada tutulan varlıkların, bakiyelerin tamamı başka cüzdanlarda da kullanılabilir ya da başka üye işyerlerinde de harcanabilir bir halde olmuş oluyor. Siz sadece kendi üye iş yeri network'ünüzde değil, aslında diğer üye iş network'leri içerisinde de bu bakiyeleri harcatabilir halde oluyorsunuz. Aslında temel olarak da bu şekilde bir hiyerarşik akışı var bunun. Siz bir para kuruluşu olarak bir operatörsünüz. Sizden bu hizmeti alan taraf sizin mevzuatsal olarak temsilciniz. Sizin altınızda kurumsal müşteriler olabilir, bireysel müşteriler olabilir. Kurumsal müşterinin altında bireysel müşteriler olabilir. Aslında hiyerarşik olarak yapı buna denk geliyor. Peki ben bir elektronik para kuruluşuyum.
Ve benimle ilgili beklentiler var. Ne beklenti? Bir cüzdan uygulamam var. Bu mobilde olabilir, webde olabilir. Gün sonunda temel olarak beklenti bu cüzdan içerisindeki kullanıcı sayısının artması, cüzdanın indirilme oranının artması, cüzdan üzerinden gerçekleşen işlem sayısının hacminin artması. Aslında burada bu fintech as a service, wallet as a service dediğimiz kavramla beraber siz bir elektronik para kuruluşu olarak sadece kendi cüzdan uygulaması üzerinizden kullanıcı almak durumunda ya da işlem yaratmak durumunda kalmıyorsunuz. Aslında sizin temsilciniz olan bütün network gün sonunda sizin müşterileriniz, sizin onların üzerinden yaratılan hacmin tamamı, işlemlerin tamamı sizin hacminiz, sizin işleminizmiş gibi hayatına devam ediyor. Buradaki komisyon akışı da yine operatör dediğimiz elektronik para kuruluşu ve temsilci ile paylaşılabilecek bir yapıya dönebiliyor. Bu aslında bunun üzerine istenildiği kadar ticari model yaratılabilir. Biz temel olarak bir e-para kuruluşu olarak neyimizi dışarıya açıyoruz? İşte para çekme, para yatırma, kart basabilme, peer-to-peer para transfer işlemi yapabilme, ödeme, iade gibi hizmetlerimizin tamamını dışarıdaki bir temsilciye açabiliyoruz. Gün sonunda burada bizim üzerimizde bir hesap oluyor. Bu hesapların bakiyesi oluyor. Bu hesapların üzerindeki bakiyelere prepaid kartlar bağlanabiliyor. Bu prepaid kartların tamamı da aslında temsilcilik akışıyla dışarıya açılabiliyor. Benim size bugün anlatacağım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana ulaşmak isterseniz iletişim bilgilerim burada yer alıyor. Biz de bu alanda hizmet geliştiren bir şirketiz. Çok teşekkür ederim.